Geçtiğimiz yıl dünyanın en iyi ekmekleri listesinde birinci sıraya yerleşen Bafra pidesi yapıyoruz. Bafra pidesini diğer pidelerden ayıran şeyler muhteşem lezzetinin yanı sıra ince, uzun ve kapalı şekilde hazırlanması ve kıymasının önceden kavrulması. Kıymayı zeytinyağında güzelce kavurduktan sonra içine doğranmış soğan, tuz ve karabiberi ekleyip karıştırıyoruz. Yani soğan kavrulmuyor. İç harcı bir kenara alıp hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için su ve mayayı karıştırıp ardından ununu azar azar ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Ununu bir miktar ekledikten sonra tuzunu da ilave edip hamur kulak memesi kıvamına gelene kadar un ekleyip yoğuruyoruz. Üzerini örtüp 20 dakika kadar dinlendiriyoruz. Klasik mayalı hamurlar gibi uzun uzun dinlendirip çok fazla yumuşamasına müsaade etmiyoruz. Sonrasında tekrar yoğurup bezelere ayırıyoruz ve bezelerden her birini ince uzun şekilde açıyoruz. İç harcını ortasına uzunlamasına yerleştiriyoruz. Kenarlarını ortaya doğru kapatıp ortada birleştiriyoruz ve birleşim kısmını da bir tarafa doğru katlıyoruz. Kenarlarından çekip biraz daha uzattıktan sonra fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Tepsiyi yağlamıyoruz ya da yağlı kağıt sermiyoruz. Benim evde yaptığım pideler herkesçe çok beğenilir ve bence en önemli püf noktası bu. Bu şekilde altı taş fırında pişmişçesine çıtır çıtır oluyor. Son olarak fırından aldığımız pideleri bekletmeden üzerlerini tereyağı ile yağlıyoruz ve bekletmeden yiyoruz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif uygulamasını indirmediyseniz indirmeyi unutmayın.